لله. الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب مطهرة للآثام. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله المبعوث بالدعوة إلى دار السلام، صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمراء المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أستعذ بالله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. Sadaka Resulullah. Aziz müminler, hutbemiz İslam kardeşliği, yani ahilik üzerinden, dürüstlük ve merhamet üzerinden İslam'ın ahlakının ticarete hakim olması hakkındadır. Kardeşlerim, huzurlu ve hakkaniyetli bir hayatın yol haritasını çizen yüce dinimiz İslam, iş ve ticaret hayatımızda da temel ilke ve esasları, yani kanun ve yasaları, yani tek kelimeyle bir şeriat koymuştur. İslam her işimizde olduğu gibi ticarette de helal haram duyarlılığıyla hareket etmeyi, doğruluğu, dürüstlüğü, müminliği ve merhameti şiar et, etmeyi Müslüman olan her ferde emretmiştir.
Hırs ve tamahı, yalan ve hileyi, aldatma ve haksızlığı, gayrimeşru, gayri ahlaki her türlü muameleyi, kazancı, almayı, satmayı bu ölçüler içindekini yasak etmiş, haram etmiş, Müslüman olanı bundan men etmiştir. Hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede iman eden Müslümanlara, iman ettikleri Allah, iman ettikleri kitap Kur'an'da şöyle sesleniyor. Allah buyuruyor ki, ey benim iman eden kullarım, ya eyyühellezine amenu. Karşılıklı helal dairedeki rızaya dayanan ticaretin dışında sakın ha mallarınızı aranızda haksız ve haram yollarla yemeyin. Haram yiyerek kendinizi helak etmeyin. Şüphesiz ki Allah tevbe edenlere karşı merhametlidir. Allah iman edenlere merhametlidir. Bunları hatırlatıyor, ikaz ediyor ki kişi kendisini helak edip cehennemlik etmesin. Aziz ihvan edin, mümin ticarette sadece dünya kazancını değil, ticaret yaparken de ahiretin hesabını gözetir. Haksız kazançtan, kara borsacılıktan, fırsatçılıktan, kul ve kamu hakkını ihlal etmekten, rüşvet almaktan, rüşvet vermekten, haram kazancın, hileli kazancın her türlüsünden Müslümanı İslam uzak durdurtur. Mümin bilir ki imanının gereği olarak inancımız ve geleneğimizde kazanç elde etmek için her yol mübah değildir. Her yol mübah değildir. Allah'ın şeriatının gösterdiği yol helaldir, mübahtır. Onun dışındakiler değildir. Daha çok kazanma hırsıyla insan onuru çiğnenemez, kredi çekilemez, faiz alınamaz, faiz verilemez. İnsanların zor durumda olmaları istismar, suistimal, fırsatçılık edilemez. İnsanların o konuyla alakalı bilgisizliği suistimal edilerek insanlar zarar, zarara uğratılamaz, aldatılamaz. Çünkü Allah'ın Resulü aldatan bizden değildir buyuruyor.
Aziz Müslümanlar, bir adam Hazreti Muhammed'den değilse kimdendir? Aldatan, kandıran, hilekar, yalancı, sahtekar, para hırsıyla yalan yere yemin edenler, onlar benden değildir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Aziz kardeşlerim, mümin servetin, mal ve makamın esiri olamaz. Servetin, mal ve makamın esiri olamaz. Rızkına kimsenin hakkını, haram hakkını bulaştıramaz. Kendisinin ve ailesinin boğazından haram lokma geçiremez. Çünkü o mümindir, Müslümandır. Müslüman bunu yapamaz. Müslümansa yapamaz. Mümin daha fazla kazanç elde etmek için her yer yol mübahtır diyemez. Temel ihtiyaç maddelerini stoklayamaz. Arz ve talep dengesini bozarak bir malı değerinden fazla satamaz. İnsanların zorunlu ihtiyacı olan ev ve iş yerini boş bırakıp fiyatları yükseltemez. Müslüman merhametli bir ev sahibi olur. Kiracısının da bir aile geçirdiğini asla unutmaz. Müslüman insaflı bir kiracı olur. Mülk sahibi insaflı olması gerektiği gibi kiracı da insaflı olur. Onun malına zarar vermez. Ev sahibini, mülk sahibini mağdur etmez. Çünkü Müslüman Maliki yevmiddin, hesap gününün sahibi olan Allah'tan korkar. Sevgili Müslümanlar, Allah'ın Resulü buyurdu ki la darara ve la dırar. Bu hadis-i şerif İslam'da bir ilkedir. Hiç kimseye kasten zarar verilemez. Zarara karşı zararla da karşılık verilemez. İslam'a göre bir kişinin canına, malına, şeref ve haysiyetine zarar vermek haramdır, zulümdür ve af edilmeyen büyük günahlardandır. Çünkü kul hakkıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam men gashşena feleyse minna, bizi aldatan bizden değildir buyurdu. Bu nebevi uyarıdan hareketle Müslüman ecdadımız sevgi ve saygıyı, kardeşlik ve merhameti, doğruluk ve dürüstlüğü, yardımlaşma ve dayanışmayı ticarete hakim kılmak için ahilik diye bir teşkilat kurmuşlardır. Bu teşkilatın temel ilkesi eline, diline, beline sahip çıkmaktır. Harama bulaştırmamaktır. Eşine, işine, aşına sadık olmak, özen göstermektir. Harama bakmamak, haram yememek, içmemek, harama el uzatmamaktır. Yanlış ölçmemek, eksik tartmamaktır. Güçlüyken affetmesini, öfkeliyken yumuşak davranmayı bilmektir. Bunu öğretmiştir.
Değerli müminler, maalesef, maalesef alışveriş yaparken esnafın esnafa borcunu vaktinde ödemeyen Müslüman sayısı çok. Allah Resulü şöyle buyuruyor. Kim ödemek hususunda samimi ve dürüst olarak borçlanırsa Rabbi ona mutlaka yardım eder. Ama kişinin kalbinde hile varsa bir şey olmaz, alırım iki ay sonra öderim, olmazsa bir iki ay daha müsaade isterim, olmazsa bir üç ay daha takarım, ya bir şekilde öderiz kardeşim diyorsa bu kişi hilekardır, sahtekardır. Bu kişi mal aldığı veya borç aldığı kişi mağdur ve mazlum duruma düşürüp üzerine kul hakkı alarak hesap gününde ve dünya ve ahirette kendi kendini rezil ve rüsva edecek, nice sıkıntılar, bela ve musibetlere düşürecek bir cehalet ve dalaletin içindedir. Aziz ihvan-ı din, alışverişte helal haram hassasiyeti maalesef her geçen gün azalıyor. Çünkü iman zayıflıyor, hesap günü şuuru zayıflıyor. Bundan dolayı da kardeşlerim, ibadetler de zayıflayınca kişiye hesap gününü hatırlatan değerlerden, değer, değer veren yerlerden, ilim ve irfan, sohbet ve zikir meclislerinden de uzaklaşılınca maalesef helal haram, hak hukuk hassasiyeti zayıflıyor. Doğruluk ve dürüstlük gibi erdemler zayıflıyor. Daha çok kazanma hırsıyla ahlaki ve hukuki değerler göz ardı ediliyor. Aşırı tüketim, lüks ve israf her gün artıyor. İnsanların çoğu da bu lüks ve israftan dertli oldukları halde, dertli oldukları halde yine kendileri de lüks ve israfa düşmekten kendilerini alıkoymuyorlar. Bu durumda Müslüman olarak bize düşen İslam kardeşliği ilkeleri üzerinden iş ve ticaret hayatımıza İslami ahlakı hakim kılmaya gayret etmemiz lazım. Alan içinde, satan içinde, üreten içinde kardeşlerim. Bakınız Allah'ın Resulü ne güzel buyurdular. اَتَّاجِرُ الصَّدُوقُ الْاَمِينَ مَعَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَى. Allah'ın katında dürüst, aldatmayan, hilekar olmayan, fırsatçılık etmeyen, kandırmayan bir tüccar İmanlı, dürüst, insaflı, merhametli, müşfik ve cömert bir esnaf, bir tüccar yarın ahirette Allah onu peygamberlerle beraber edecek. Allah onu sıddıklarla beraber edecek. Allah onu şehitlerle beraber edecek. Neden? Neden kardeşler? Çünkü İslam ticaret hayatına da dürüstlüğü ve adaleti, hakkaniyet ve merhameti hakim kılmak için gelmiş. Peygamberler bunu yapmaya çalışmamış mı? Sıddıklar bunu yapmaya çalışmamış mı? Şehitler ne için şehit olmuş? Siz bakmayın bugün dünyada Arapçılık, Kürtçülük, Türkçülük, komünistlik, laiklik için ölenler. Onlar başka bir şeyin şehidi. Biz İslam şehitlerinden söz ediyoruz. Şüheda İslam'dan. Onların davası nedir? Her şeyiyle İslam'ı hakim kılmaktı. Onun için Allah ticarete İslam'ı hakim kılanı Allah peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle birlikte ahirette haşredeceğini böyle azim bir müjdeyi Resulullah Efendimiz vermektedir. Dolayısıyla kıyamet gününde kazancımızın ve harcamalarımızın hesabını vereceğimizi unutmamamız icap eder. Değerli Müslümanlar, aziz ihvan-ı din. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer sahrada bir çoban gördü. Çoban hayvanlara çok güzel bakıyordu. Çok iyi alakadar oluyordu. Çobanı şöyle güzel bir takip etti. Birkaç saat sonra yanına gitti, selam verdi, oturdu. Dedi ki bana buradan bir koyun satsana. Dedi satamam. Neden dedi? Çünkü ben falan adamın kölesiyim. Onundur, benim değildir. Ben Allah'tan korkarım. Abdullah bin Ömer adamı imtihan ediyordu. Dedi bir şey olmaz, parayı cebine koyarsın. Ona da dersin ki kurt kaptı. Kurt kaptı. Yani hani kitabına uydurmak diyorlar ya kardeşler. Bugün bazıları haramı, hayasızlığı, hırsızlığı, arsızlığı, rüşveti, zulmü, envai türlü hile hurdayı hani kitabına uydurmak diyor ya. Ama o kitap Allah'ın kitabı değil, o şeytanın kitabıdır kardeşlerim. Hani bunu böyle yaparsın dedi. Çoban dedi ki peki ben bunu yaptığımda Allah nerededir? Allah nerede? Abdullah bin Ömer öyle ağladı, öyle ağladı. Gizlide ve açıkta Allah'ın görüp gözettiğini, duyup işitip bildiğinin farkında olan bu çobanı gitti. Sahibinden o koyunları develeriyle birlikte satın aldı ve çobana dedi ki koyunları da sana verdim, develeri de seni azat ettim. Senin gibi müttaki müminlerin nefsine, dünyaya kul köle olmamışların kullara köle olmaması, Allah'a kulluğunu dosdoğru yapması lazım. Seni hür kıldım dedi kardeşlerim. Evet, hürriyetimize kavuşmanın yolu nefse, şeytana, şeytanlaşmışlara kul olmaktan kurtulmaya bağlıdır. Allah hepimizi onlardan eylesin. Hutbeme son verirken kardeşlerim bir hususu arz edeyim.
iki bin yirmi dört yılı hac ön kayıtları başlamıştır. İlk defa başvuracak Müslüman kardeşlerimiz on bir Ekim tarihine kadar, on bir Ekim tarihine kadar E-Devlet üzerinden işlemlerini gerçekleştirebilirler. Kaydı olup, hacca kaydı yapmış daha önce, e, durumlarında değişiklik yapmak istemeyenlerin kaydı otomatik olarak yenilenecektir. Fakat durumlarında bir değişiklik yapmak isteyenler yine E-Devlet üzerinden değiştirebilirler veya müftülüklere uğrayarak bu işlemlerini yapabilirler. Cenab-ı Hak Müslümanlara, hepimize haccı mebrur nasip eylesin. Amin. Ela inne ahsenel kelam ve ablağın nizam. Kelamullahil melikil aziz alem kema Allah tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ kurel Kur'an festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. İnned dîne indallahil İslam.